Evet, bugün Crysis 2 oynayacağız. Neden? Çünkü neden olmasın? Evet. Şöyle bir binbaşı alalım da götümüzü başımızı siksinler.
Buna birazdan geri döneceğiz. Peki geri, sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor.
Bu radyocu da sapık ha.
Her zamanki gibi güçlü bir takımları var. Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler. Ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından ders.
Times Meydanı üssündeki 3 çalışanda da yapılan tespitlerde
New York biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti.
Evet, burada günümüzden 2 ay sonrası dünya yarağı yemiş, korona yayılmış,
Ana kurum olan Hargreaves
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan 127 vaka var.
güzel.
Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde...
Sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalış. Petrol korkulan 20 dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Sel yetkilileri durumun...
Hadi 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 hadi.
Kılıç Balığı 3, lütfen durumunuzu onaylayın.
Kılıç Balığı 3 konuşuyor. Güney 1 noktasında yer tutuyorum.
Kılıç Balığı 3 ne biçim bir şey amına koyayım ya.
Güney 1 noktası
Kılıç Balığı ne ya?
Kılıç Balığı 3, bölgenizde hiç görülür aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Yok canım, ne aktivitesi?
Hareket göremiyoruz.
Birazdan gebereceğiz sadece. Burası mezarlık gibi değil. Birazdan mezarlık gibi olacak.
Götüm uyuştu.
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum.
Yok.
Bu olan tamamıyla insani bir kriz.
Aynen. Hayal.
Ebola veya öyle bir bok.
Aha, doğrusun.
Anlat onu Alcatraz.
Doğru diyorsun.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil. Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir. Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim.
Abi yeter ki iste ya.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın.
Takımın sapığı da bu.
Orada kötü adamlar var.
Aynen kardeşim.
Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Haklısın.
8 sene üzerimden
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim.
Aynen demiştim.
Eline M16 alıp Ebola virüsüne kafadan dalamaz.
Sen Gold'u öldürme de o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Tabi tabi Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi öyle?
Ha, bak Meksikalılar çarptı.
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı. Merkez vurulduk. Tekrar ediyorum. Vurulduk.
Meksikalılar vurdu ya. Siz dert etmeyin.
Ne oldu oğlum?
Kapak aşağıda.
Ne oldusu var mı ya? İşte Meksikalılar, sen söyledin ya.
Sıkıştı. Açmama yardım et.
Ya görüntü çok temiz. 50 megabit kayıt alıyorum. İnşallah YouTube'a yüklerken yine anası sikilmez videonun. 100 paşam.
Çino! Çino!
Başaramadı abi.
Başardı başardı, sen dert etme. O önümüzdeki günlerde gelecek.
Son çıkan ağızdan attı.
Ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Aynen. Onu da Meksikalılar yaptı.
Evet. Ama yine de yıkılmamış.
Hay ananı.
Ne oluyor lan?
Bak Meksikalılar geliyor alttan.
Düşman!
Ya yok canım, ne düşmanı ya? Meksikalı istilası.
Dal!
Dal!
<laughs> Prof abi büyük top atıyor sanki. Piçe bak. Prof abi götünde maşallah. Mis gibi. Kütür kütür.
Desteğim nerede? Denizaltı nerede? Sepsiz'i öldürdüm. Olamaz.
Yok abi ya, ne ölmesi, biz dinleniyorduk.
Gold'un tüm ümidi bizlerdik. Alkadra. Adın Alkadra.
Heh.
Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Öldüm lan, ne canı? Allah Allah. Canın yanacak diyor. Çok taşaklı bir intro bu ya. Hastayım.
Yeni DNA profili ekleniyor. Başlatılıyor.
Abi geçmiş olsun. Ölmüşsün galiba.
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadar geliyor. Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın.
Estağfurullah.
Artık sıra sende. Ben tükendim. Ben artık bittim.
Deme öyle abi. Deme öyle.
Sen. Belki sen. Belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin.
Yani pek hoş bulmadık ama yine de sen bilirsin.
Ha, bu arada son bir. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbios. Bağlantıyı kesmeliyim. Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz ver. Gold'u bul. Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Aha, aha.
Nathan Gold'u bul ve koru.
Abi.
Kilidi kır.
Geçmiş olsun abi. Saygılar. Seni unutanın kalbi kurusun.
Lacivert 7, sahilde yeni cesetler.
Ben Doktor Akila Roy. Kriz durumu ilk yardım ekibi birden. 5. gündeyiz ve Manhattan virüsü kurbanlarında...
Manhattan değil o. Korona virüsü.
Prophet, ben Gold.
Korona. So korona.
Beni duyuyor musun? Prophet? Prophet, dinle beni.
Heh, buyur. Söyle.
Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar.
Söyle abi.
O askerleri bulmalısın.
Ha, Allah Allah. Benim için geliyorlarmış ya. Vay amına koyayım. Güzel oyun. Çok güzel oyun.
Sistem yetkileri devredildi.
Bakın orada adamı sikiyorlar.
Sistemler devrede.
Sokağa çıkma yasağına uymayanlara böyle yapıyorlar. 2 ay sonrası.
Tehlike tespit edildi.
Evet.
Taktik vizör, ekranı savaş alanı farkındalığı sağlar.
Sokağa çıkınca böyle oluyor.
Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın. Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Ya siktir ölmesek.
Dinle Prophet.
Ha iyi.
Cell tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderiyor. Buraya gelmelisin.
Tanktan ilerle.
Aman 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 aman. Patates. Senin silah nerede abi? Alayım ben onu. Bir Titanfall olmasa da bunda da güzel kayıyoruz.
Sistem yetkileri devredildi.
O da neydi?
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir. Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar.
Selam.
Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Lan hayır hayır öyle değil. Öyle... Yok yok burada bir şey olmadı.
Giysi ciddi biyolojik tehdit oldu. Prophet şehirde
Giysiyle gezip seviyordu. Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Ha, yapma ya.
Yalan. Bu onun kişisel saplantısı.
Tabii.
Duyduğuma göre Lockhart'ın yeğeni nano giysi programındaymış ve bir şeyler yanlış gitmiş.
Aynen. Doğru duymuşsun kardeşim. Evet.
Prophet'ın kafayı yiyip bu nano giysililerden birkaçını öldürdüğünü söylüyorlar.
Aynen, aynen. Doğru bilgi.
Lockhart'ın yeğeni de onlardan biriymiş.
Maksimum gizlilik.
Yanlış duydum.
Ha, yok canım, doğru duydum, doğru duydum.
Lockhart bu nano giysi işine ta en başından karşıydı. İşe hiç güvenmedi. Hep sonu kötü bitecek dedi.
Burası temiz.
Evet, temiz, evet.
Hep sonu kötü.
Temiz burası, temiz.
Prophet, beni dinle.
Evet, buyur.
Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım.
He.
Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Tabii sana çalışıyoruz zaten. İşimiz gücümüz yok. Senin peşinden koşacağız.
Kaptan kuzeye ilerle.
Yürü. Gidiyoruz.
Maksimum gizlilik.
Sen duracağım mı gideceğim mi abicim? Hadi biraz hızlı sür ya.
Hareket eden her şeyi vurun.
Allah Allah.
Lacivert 3 ve 6. Çadırları kontrol edin.
Sahilde çekirdek satanlar senden hızlı gidiyor be.
4 ve 2.
Puh!
Sahili tarayın. Biz kaleyi alacağız.
Tamam, gidiyorum.
Lacivert 7. Burası merkez. Duyuyor musun? Lacivert 7. Rapor ver.
Maksimum gizlilik.
Bana mı geliyorsun lan sen?
Maksimum gizlilik.
Heh, gel gel tabii gel. Başımın üstünde yerim var. Biraz hızlı gelirsen ama. Yani akşama kadar seni beklemeyelim.
Maksimum gizlilik.
Ya Allah belanı.
Bir kişi daha kaybettik.
Aynen. Bir kişi, bir kişi.
Maksimum gizlilik.
Bir kişi ya.
Maksimum gizlilik.
Amına koyduğumun oyununda rahat rahat koşamıyoruz ki. Enerji gidecek diye.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Selamlar abi. Lan ne oldu?
Maksimum gizlilik.
Nereye gidiyorsun? Aa, adama bak.
Aa yok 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 burada bir şey. Ayağa kaydı ya. Aa.
Maksimum gizlilik.
Aa, sapıklara bak. Ya yok ne silah sesi, yok öyle bir şey ya. Allah Allah.
Maksimum gizlilik.
Ya adamın ayağı kayıyor, onu da bizden biliyorlar. Ha.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Açılmıyor. Güzel, harika.
Alternatif rota hesaplanıyor. Yol işareti güncellendi.
Adam ölmedi ya. Aa, ayağa kaydı diyoruz. Bayıldı, baygın o. Aa, az dursun uyanır.
Prophet, sel askerleri her yerde.
Heh, söyle canım. Aa, Allah Allah.
Kaçmam lazım.
Teşekkürler bilgi için.
Laboratuvarda buluşuruz.
Fark etmemiştim.
Acele et.
Acele et diyor bir de. <laughs> Allah Allah.
Karantina da buraya kadarmış. Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış.
Tabii.
Arkadaki cesetleri gördün mü?
Maksimum gizlilik.
Hepsi simsiyah olmuş.
Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı? Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir.
Heh, tam da konuşulacak konu. Dünyanın çivisi çıkmış.
Ama yanılıyorsunuz. Son 3 yılda Birleşmiş Milletler'in her tarafında sismik aktivitenin arttığı istatistiksel bir gerçek.
Eviniz depreme karşı dayanıklı mı? Heh. A Haber 2 amına koyayım.
Ve önceden deprem tehlikesi altında olmadığı düşünülen yerlerde artık güvenli değil. New York eyaleti.
Aç, aç kapıyı aç.
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye aktif.
Şunu çıkaralım ya.
Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın. Manyetik kilitler açıldı.
Güzel, güzel.
Uyarı. Yabancı kirlenme algılandı.
Evet.
Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
Aç, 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 aç.
Evet. Burası Temmuz 2020. Türkiye. Gördüğünüz gibi İstanbul Belediyesi, tabi AK Partililer korona aşısı dağıtıyor.
Dinle. Giysi bağlantısında şiddetli bir şey oldu. Her şey kapandı. Şimdi normale döndü. Buraya acele gelmen lazım. Her şey dağılıyor. Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar. Sel de onları vuruyor. Üstelik şimdi de sefler geliyor. Bak, metroyu kullan, caddelerden daha güvenlidir.
Tabii kesin daha güvenlidir.
Umarım yanında askerler vardır.
Aynen aynen var. Ordu gibi geziyoruz maşallah.
Sistem yetkileri devredildi.
Burada böyle alagavat gibi duralım da patlatsınlar bizi.
Maksimum zırh. Zırh, nano giysinin dış yüzeyini hasarı emmeye ayarlanarak kullanıcının savaştaki sağ kalma oranını artırır. Zırh modu için enerji gerekir. Patlayan cephane yanında sağ kalma oranını artırır.
O Prophet, indir şunu. İndir şunu.
Maksimum gizlilik. Maksimum zırh.
Bak öldüm şu an. Güzel işte asker. Kendisini biliyorsun. Siz siz olun, zırh yerine gizlilik modunu açmayın. Sonra tatsız hadiseler yaşanıyor.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Evet. Video da 23 dakika olmuş. Burada da çatışma çıkıyor. Ben burada ölüyorum. Bu öteki videoya. Hadi görüşürüz.